Oğuz.
Günaydın.
Sen ne diyorsun anlamadım ki bro.
Antivirüs sistemi ya Oğuz.
Knight.
Hack, anti hack.
Anti hile olmasın diye yapmışlar. Senin gibiler böyle girip hile yapmaya çalışmasınlar diye.
Antivirüs ne alaka?
Bu vardı ama Knight'ta Kosp var hala.
Knight.
Aa, açıldı bende.
Connecting to server diyor.
Tamam, bağlanıyor biraz bekleyince.
Heh, hadi kur Hasan.
Hasan kurarsa ben Alt F4 vururum bu arada.
Nasıl ya? Ya kim kuracak abi?
Ya siktir git lan. Kim kuracak abi Geliyorum.
Ben bu oyunu oynadım ya, ben biliyorum.
Bilmiyorum.
Skip dedim practice'i.
Ya oğlum bu ne yüklüyor böyle, bu neymiş ya?
Ananı avradın.
Mami bana kızdığı için ben oyuna gelmiyorum.
Bu ne server'mış, bağlanamadı ya.
Ha siktir, level 2 olmam gerekiyormuş. 3 ve 3 atabilmek için. Hemen başlatsam ne olur?
Hemen pratik yapıyorum.
Bir maç atacağız herhalde.
Bir dakika, bu amına koyduğumun oyunu yön tuşlarıyla mı oynanıyor yoksa? Ben herhalde yanlış.
WASD.
Bilmiyorum. Ben kol oynamıştım.
WASD.
Sağ yön tuşu
Benim sağ yön tuşum çalışmıyor ya.
Aa.
Kolla Kolla oyna Çağrı.
Ya nasıl ya?
Evet.
Abi Klavye.
oklarlaymış.
Yanında da istiyorsan çakmaklık verelim arabana.
Bir dakika, yön tuşları mı? Bakayım.
Abi.
Yok mu Çağrı klavyen?
Aa, yön tuşlarıyla oynanıyor valla.
Babacım benim klavyemde yön tuşu bozuldu ya, sağ
benim de bir tanesi çalışmıyor amına koyayım.
Abi onları değiştirin, numpad'deki tuşları alın, numpad.
Abi nasıl buna denk geldik böyle bir oyuna ya?
Benim de sol yön tuşu çalışmıyor.
Abi elimizde klavye var, istiyorsanız gönderelim.
Var yani elimizde klavye. Şarj aleti veririz yanında.
Evet, araba şeyi çakmaklı falan. Gayet güzel, kaliteli. Garantisi de var. Hasan yine elden çıkartamadım.
Abi sen değiştin mi tuşu?
Yok, numpad'lerle oynuyorum.
Ha, okey.
Zevkli bir oyuna benziyor bu arada, haberin olsun.
Abi ben oynadım zaten, bayağı zevkli oyun. 3v3 saracak. Bir de skill mikil var.
Onu sen yine üflüyorsun ha.
Yok be. Üfledim yok.
Üflüyorsun mikrofona.
Sayın mimarım.
Ciddi bir şey soracağım şimdi.
Oy.
Mami.
Mami.
Efendim.
<laughs> Mami.
<laughs> Biz şimdi girmiyoruz değil mi Yağmur'la? Çünkü biz praktise falan girmiyoruz ya, hani son anda gelin olursa şey yapamayız. Oyun oynayamayız.
İnikse girin girin.
Yapmadığımızdan. Yok işte siz
6 kişi değiliz.
Bir dakika, şimdi kaç kişiyiz?
Hayır, şimdiden sorayım dedim ona göre. Hani ayarlayalım da.
Kaç kişiyiz şimdi?
Bak. Ben, İbo, Çağrı abi, Samet abi 4.
Ben varım.
Dayı 5.
Ben, İbo, Çağrı abi, Samet abi 4.
Dayı 5.
Honos 6 tamam.
Dayı 5. Yüce Honos 6.
İbo 6.
Ha, Honos 6.
Hayır.
Tamam.
Ya da Honos. Ya da İbo.
Tamamdır.
Tamam, ben şimdi kaç levelim? Nerede yazıyor level?
Birsin. Sağda yazıyor bak.
Ayarlardan tuşları bir değiştirmem lazım ya. Yok abi, istemiyorum.
O neymiş ya?
Lobiyi kim kuruyor?
2 level olmam lazım. Bir dakika. Hepinizin olması lazım.
Hepimizin mi?
Evet. Bir maç atın hemen 1v1. Botlarla atıyorsunuz.
Mami bir de kamera yeri söyle o zaman. Mami.
Bir dakika söyleyeceğim. Sol üst.
Bir tane daha maça giriyorum çok seriden. Hepsi kapalı zaten. Pratik moda girebiliyorum sadece.
Yok yok, sağ alttan 1v1'e gireceksin. Pratik değil.
Öyle mi?
Bak 1v1 diyor, botlarla oynuyorsun. Tamam bitti.
2 level oldun mu?
Bakacağım. İnşallah olmuşumdur.
Server yeni açıldı. Ay çayım da var ha, şimdi çayımı alacağım. Böyle bir İspanya yok yani. Burası da year.
Oldum 2 level aynen.
9. ay kutlu olsun.
Maçını bitince kurayım.
Bir maçta oluyor mu?
Evet. Nasıl size ekleyeceğim ona bakayım.
Güzel, aferin. Oy.
Ver baba. Yes be.
Bak Çağrı abi topu sürerken A'yı kullan. A çalım atıyor bayağı iyi. Sağ A'ya basıp sağ sol.
Aa. Bu skill'ler nereden geliyor?
O skill herhalde şu an açık değil.
Oğlum bu server'a bağlanması ne kadar uzun sürüyor?
Honos senin Steam adın ne? Seni ekleyeceğim.
Stay direkt.
Herkes ekledi biliyor musun Mami?
Güzel.
Attım istek Comolokko.
Ay amına koyayım. O ne lan, benim topta bir şeyler oldu. Çok iyi lan.
Y'all better speed things up. We're coming up on the buzzer right now. Squeeze that ball.
Lan atsana ya. Güzel. Ne zaman bitiyor? 2 level olmak üzereyim ben. Kolu bağlamam lazım. Böyle oynayamıyorum çünkü.
Bitti mi maçın? Kolla daha rahat oynasan ya.
Kolla oynanıyorsa ben de kolu bağlayayım ya.
Oynanılıyor oynanılıyor.
Okay.
Ver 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 ver. Gönder abi. Güzel. Bir daha bir daha bir daha ver bana ver.
Bir de şey var bu oyunda. Her tiplemenin özellikleri farklı.
Tamam ben anladım oyunu. Az buçuk anladım.
Zevkli oyun.
Oy 3v3 güzel olacak bunun.
İbo oynadın mı sen? Bitti mi birimizin şeyi?
Maçtayım şu an, 30 saniyesi var.
Ben bitirdim.
Arkadaşımı kabul etti mi? Sana bir invite atayım.
Ettim.
Çıkıp yapacağım o zaman.
Yes be. 13-8 yeniyorum.
Invite.
15 saniye.
Level'a nereden bakıyoruz Mami?
Sol üst mü? Galiba.
Zaten ilk maçı attığın zaman 1v1'i alıyorsun.
Oy güzel. D'ye basılı tutarsan daha fazla bekletiyor topu, öyle atıyor.
Comolokko ben seni kabul ettim ama gözükmüyorsun listede.
Çık gir yaptım. Ben seni görürsem herhalde sorun olmaz.
Atsana Mami davet.
Biri üflüyor.
Atıyorum.
Baba üflüyor. İki üfleme baba.
Tamam, Honos'u attım. Dur, invite to game. Secret'a attım. Geldi mi davet?
Bana geldi.
Gelmedi bana.
Honos geldi.
Tamam ben iki oldum. Kolu bağlamam lazım ama.
Cancel AI de ya. İbo nasıl gelmedi ya? Honos geldi.
Aa geldi.
Ben bir çay koyup geliyorum.
Sağa geçebiliyor musunuz ya?
Yok.
Bir kişiyi daha davet etmeyi deneyeceğim.
Benim tip nasıl Mami?
<laughs> O ne lan İbo?
<laughs> Niye lan korku salmaz mı?
Bak o PF'ymiş, PF. Ne bilmiyorum ama. Ben nasılım İbo? Big Dog.
O ne lan oğlum, onu alma, yasaklı.
Yok.
Bana gel, atsana bana da davet. Mami.
Attım abi, geldi. Geldi yani, gelmiş olması lazım.
Bir dakika.
İnşallah 6 kişiye girebiliyormuşuzdur.
Sesim geliyor mu?
Aa geldi. Ama sağ sola geçemiyoruz biz. Önce takımları ona göre ayarlayalım. Önce ayarlayalım, sonra davet atayım.
Benim 1,5 dakikası kaldı ilk maçın.
Cindy, Max. Honos Secret burada. Ben buradayım. Dayı ve Samet gelmesi lazım.
Kanka sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
1,5 dakikası kaldı.
Kanka benim yerime başkası girsin ya.
Niye?
Bu bende tuş çalışmıyor.
Ana kol da mı yok sende?
Kol yok ya.
Eyvah.
Şey yapsan olmaz mı ya Samet abi, tuş ayarlarından numlock tuşlarıyla.
Bir invite de atsana bana.
Numlock'taki.
Numlock tuşlarıyla mı?
Numlock'lu oluyor ama 2, 4, 6, 8 oluyor.
Aynen işte o öyle. 2, 4, 6, 8 veya 4, 5, 6, 8. Aynı yön tuşları gibi.
Deneyelim. Şimdi ne yapıyoruz burada?
Nuri Hasan ne yaptı lan Nuri?
Maç atmamız lazım mı?
Bir maç hemen 2 dakika.
Evet.
Sokak seçtim. Sokağı seçtim. Sokak kuralları.
Böyle gir bakalım. 3v1 oynayalım bir oynayabiliyoruz mu?
Dur bot ekleyeyim. Olur mu?
Ekle bot ekle tamam.
Ben geleyim ben.
Bot ekle bot. <laughs>
Ekledim başladım.
Başladık.
Dedi değil.
<laughs> Başladık da kanka.
<laughs> Oğlum var ya.
<laughs> Ya bu kol niye çalışmıyor bros? Bunu ekranın ışığı da yanıyor bunun.
Çağrı abi elinde çok güzel bir cihaz var.
Yok abi sağ ol.
Ayarlardan mı yapacaksın herhalde?
Ha, tamam.
Abi sen ağır yenilirsin ki böyle.
Oğlum bot eklemedin. Sen bana online başka birilerini mi arattırıyorsun?
Harbi lan bu neyi arıyor Mami?
Çıkın çıkın, ben lobiden çıktım şimdi niyeyse.
Çıkamıyoruz.
Mami şiven değişti la, çıkın çıkın.
Çıkın çıkın. Erişime izin ver demeniz lazım çünkü.
Ben de demedi öyle bir şey. Çıkabiliyor musunuz?
Bu sesler ne ya? Çek falan sesleri geliyor.
Yok, hala arıyor.
Çıkın çıkın. <laughs> Neydi lan bu oyunun adı?
Birinden ses geliyor.
O ne ya? O ses nereden geliyor? Herkes mikrofonu kapattı amına koyayım.
Attı lobiye geri.
Tamam, davet ediyorum tekrar sizi.
Davet et.
Oğlum aynı lobideyiz ya zaten.
Sen beni edebiliyor musun o zaman?
Lan sen de buradasın ya, Comolokko kim?
Değilim değilim.
Abi sen görüyor musun Mami'yi?
Ben Alt F4'de vurdum bile.
E sen de lobidesin.
Oğlum kola geçmedi abi, ben sana söyleyeyim.
Oyna abi klavyeyle ya. Zor değil zaten, 3-4 tuş var.
O PlayStation 5'i boşuna mı aldık?
Davet attım.
La benim ayar yapmam lazım Mami.
Ne ayar ya?
Bir dakika. Lobide miyim şu an Mami?
Yok.
Çıktın şu an. Gelmiştin az önce.
Sen Mami çıktın diyemiyor musun lan Mami?
Geleceğim.
Çıktın. Diyorum ya abi.
Bir daha da bak çıktın çıktın falan diyorsun.
Çıktın.
<laughs>
Ama şimdi düzgün derim öyle.
Çıkın çıkın.
Bakar mısın ya?
Çıkın çıkın.
Çık çık.
Invite.
Attım.
Baba bu kolla oynanmıyor ki.
Oynanıyor da ayar yapılmıyor kanka.
Kanka.
Öyle bir sıkıntı var. Kanka.
Baba ne oluyor bugün? <laughs>
Niye kimse konuşamıyor bugün? Kanka.
Dayı davet attım.
Attı.
Ay senin davetine sokayım. Geldim. Key settings'i var da şey yapılmıyor. Kolun ayarı yapılmıyor.
Ayar lazım. Ayar lazım olan yerde de beni bir daha bulamazsınız.
Ready.
Biliyorum kim abi?
Ready verdim.
Dilim kim?
Dayı yine gitti.
Ready verdim. Dayı gitti.
Dayıya ne oldu ya?
Bana invite atmanız lazım ben. Kendi çıktı yani.
Ya dayı.
Ben kendi çıktı, ne yapayım?
Ya dayı.
Ready.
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 Çağrı, oyun kısmi kontrolcü desteği varmış oyunda.
Yani?
Yani menüde klavye mouse'a mahkumsun, oyun içinde kullanabiliyorsun muhtemelen.
Aa.
Ayarlama, arayüz vesaire, onlar da genel olarak klavye mouse.
VS başlasın dostum. Çok zevkli olacak gibi.
I love you Sinan.
Hadi oğlum. Mami ben forvetteyim.
Abi Freestyle to Basketball diye bir oyun var. Tamam ona da bakalım. Daha sonrası için.
O siktir, boya bak, boya bak. Ben bu boyla top kaybetmem ki. Attım bir bu.
Ben o değilim lan.
Honos. Honos gel Honos. Tak.
At pot altına.
Tak. İşte bu.
Öyle kadın mı olur la, o ne öyle?
Adam al, adam adama, adam adama.
Gör beni, gör beni, gör. Tak. Tak.
Pasa bak pasa yavrum benim.
Ah be.
Güzel.
Ben reboundçıyım ya, blok basıyorum.
Ben de Mami geç.
Benim çok kısa ama ya.
Özel skill'leri nasıl kullanıyoruz lan?
Kaçtı mı bu? Kaçtı mı bu? Aleyüp, aleyüp, aleyüp.
Oğlum screen yapın lan biraz.
Baba.
Bir şey söyleyeceğim. Nereden kullanıyorsun özel skill'leri?
X'e basınca skill list diye bir şey geliyor abi orada herhalde.
Böyle sikerler.
Mami.
Gel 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 gel.
Dışa dışa.
O ne lan?
Lan ne yaptın?
<laughs>
Step steps hocam.
Oy.
Süre bitiyor, süre bitiyor, oyna.
Dayı nereye gitti?
Nereye attın Çağrı abi?
Güzel.
Allah Allah.
Ya.
Ulan ne çare bu? Attım sana gitmedi. W ile şey yapın.
Ah be.
Güzel.
Zik.
Aynen W ile yüz yüze. Birebir adam alıyorsun.
Burada ya artık. Ulan dayı pota altındaydın.
Ben değilim lan. O ben değilim, o ben değilim.
Ya sen değil misin?
Alttayım Mami.
Ben şu ablayım bak şu. Sana yakın olan.
Bravo Honos.
Yaz onu.
Oy.
Oha.
Oy. Dışarı çıkmamız lazım bir tur.
Adam adama bak, adam hepimiz aynı adama dalıyoruz. Böyle olmaz.
Tamam baba.
Oy.
Bunu ben size bir söyleyeyim. Ben bu tuşları ayarlayayım, siz beni bu maç mümkünatı bile yok.
Bu bende.
İzle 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 izle.
Mami sen bu oyunu ne zaman oynadın?
Helal oğlum.
Benim Mami'nin çar çok uzun oğlum.
2 sene olmuştur. Adam abi maymun etti ya.
Bizim üçüncü kim?
Bot.
Ha o yüzden ben boşum boşum diye bağırıp duruyor.
Biri skill falan öğrenek ya, neymiş?
Helal lan.
O bot. Bize botu kilitlemişler Çağrı.
Tamam baba, bota helal ya. <laughs>
Lan süre bitiyor.
İzle bu. Çabuk at, çabuk at.
Baba ben
Sayılır.
Hayır sayılmaz.
Mi?
Ya 10-10 ya.
Öyle şey mi olur lan? Ne sayılır? E ne oldu şimdi?
Ben
Bir saniye daha.
Herhalde half time diyor. Bana bu arada mana bitti İbo. Karakter değişin Honos.
Nasıl lan, öyle bir şey mi var?
Lan söylesene baştan oğlum.
Satsaydı keşke.
Değişmedim ben.
Şimdi dedim ha, ben de şimdi fark ettim.
Amunço'yu kim dedi ya?
Amunço ne lan?
Adam adama.
Buraya.
Dayıyı ben aldım.
Çok iyi dayı.
Alttayım, potanın altındayım.
Alp'e yazdım da abi. İlerleyen saatlerde amlama business götün yiyor mu dedim.
Hadi yatın oğlum.
O da diyor ki amınço olur kim kime ölümüne diyor.
<laughs>
İbo geç İbo.
Yiyor muymuş götü?
Buradayım.
<laughs> Ölümüneymiş.
Hilekar dayıyla düzenbaz Samoli'ye karşı oynayacağız.
Ben de şey dedim, Manuel Ferrari Steskop 3.
Çözdüm bu oyunu ya.
Popoli yeni gene Samer var dedim.
Yerse. Ver dayı.
Süresi bitiyor, oynatma oynatma.
Ah be. Çok güzel.
Lan. Bak ikiniz aynı adama dalıyorsunuz.
Oğlum atışlar bir zorlaştı.
Çok iyi, sen de Mami.
Benim adam koşmuyor artık ha.
E hadi be oğlum.
Dışa ver, üçlük atsın, dışa ver.
Dışa verdim. Yaz. Ah lan.
Güzel. Güzel.
Dayının boyu çok uzun.
Ozan senin üflüyor ne?
Üflemiyorum da üflemiyorum ya.
Diyorsun ya.
Hassasiyeti bile düşürdüm bu arada yani.
Ay amına koyayım. İbo senin çar ne kadar uzun lan öyle.
Değil mi?
Abi gürültü azaltmaya aç, düzelir o sorun.
Ay amına koyacağım ya.
Ampul var ya, ampul var, dışarı çık.
Ampul mü var?
Tabii ampul deniyor.
Ay.
Over here diye diye dilimizde tüy bitti. Git at. Git at. Güzel.
Abi adamlar alıyor.
Aşağıda bar var.
Kolay bunlar ya.
Barı görmedim ben bu arada.
Süre bitiyor çabuk.
Ya nasıl ya?
Aba.
Son bir sayı daha atarsak alırız çabuk.
Yaz direkt yaz.
Süreye oyna süreye.
O ne ya? Süre oynamak ne ya?
Kalk basketi bu baba ya.
Çakış ve ay oyun kapat verdi.
Oyun kapatma verdi.
Garip bir şey oldu, oradan girdi çıktı derken ona bastım, başka bir ekrana yönlendirdi. Oradan okeyledim, bambaşka bir yere gitti bu sefer de çar. Lan dedim bu ne alaka, nereye gidiyor falan derken oyun laps diye bir kapat verdi amına koyayım. Niye öyle oldu anlayamadım ya.
Bana da aynısı oldu. Oyun
Harbi söylüyorum.
Aa benimki de crash verdi.
Saçma bir olay yani. Abi niye yalan söyledin? <laughs> Bilmiyorum ki. Ben oynamak istemiyorum galiba bu oyunu. <laughs> Ben buldum oyunu şimdi ya. Ben galiba bu oyunu oynamak istemiyorum arkadaşlar. <laughs>